Arkadaşlar merhaba. <laughs> Kanalıma hoş geldiniz. Ben ACS. Evet arkadaşlar, serimize devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar karşınızda tekrardan yatırımlı bir siteyle durmaktayım. Sitemizin adı Tesla Quint arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben linkini açıklamaya koyacağım. Oradan siteye ulaşabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, girdiğiniz zaman ilk başta sizden bir kayıt istiyor. E-posta adresiniz, giriş şifreniz ve güvenlik şifreniz ve en altta davet kodu var arkadaşlar. Bu benim davet kodum arkadaşlar. Sizlere de yorumlara sabitleyeceğim. Oradan benim davet kodumla siteye kayıt olabilirsiniz. Haberiniz olsun. İlk başta dediğim gibi e-postanızı giriyorsunuz. Herhangi bir Gmail hesabınız olmanız yeterli. Hesabınız olması yeterli. Sonra giriş şifresi ve güvenlik şifresinin aynı olması lazım arkadaşlar. Sabit yapmanız lazım. Unutmamanız lazım ki hem para çekiminde hem de siteye girişte ikisi de önemli. Ben sitenin içine giriyorum arkadaşlar. Tekrar devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Sitemize girdiğimiz zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi ana teması böyle. Yine algoritma, robotlar ve teknoloji üzerine bir site arkadaşlar. Ana temamız böyle. Bakın yeniden şarj, geri çekilmek, yardım, takım, onları gösteriyor. Hepsini tek tek anlatacağım size arkadaşlar. Arkadaşlar ben size ilk başta yatırım kısmını gösteriyorum. Bakın arkadaşlar ortada bir yatırım butonu var. Oraya basıyoruz arkadaşlar. Bastığımız zaman Ayır Robot VIP 1, VIP 2, VIP 3 diye gidiyor arkadaşlar. 4'e 5'e 6'ya kadar gidiyor. Arkadaşlar buraya basıyoruz. Bakın. Geldik arkadaşlar. Geldiğimiz zaman bizden 20 dolar istiyor arkadaşlar. 20 dolara yatırımımızı yaptıktan sonra bunun döngüsü 7 gün arkadaşlar. Yani toplam bir hafta. Bir haftada arkadaşlar size günlük oranı %18 oran veriyor arkadaşlar. Yani toplam arkadaşlar sizin arkadaşlar tahmini geliriniz arkadaşlar. Yani 7 gün sonunda arkadaşlar, yani bir saniye, 7 günlük 20 günlük kar. Arkadaşlar toplam sizin yatırımınız yani 25 ile 45 arası arkadaşlar. Yani 25 dolarla 45 dolar arasında bir şey oluyor arkadaşlar. VIP 1'de. VIP 2'ye bakalım. Bakın. VIP 2'ye geldiğimiz zaman bunda da arkadaşlar günlük oran. Bakın arkadaşlar bunun olayı biraz daha fazla. 150 dolar istiyor sizden. 150 dolar istediği zaman arkadaşlar toplam 15 gün arkadaşlar. Toplam 15 günün sonunda 416 dolarsınız. Yani toplamda 416 dolar sahibi oluyorsunuz. VIP 3'te de arkadaşlar bakın bundaki döngü daha fazla. 300 dolar yatırıyorsunuz ve 30 gün boyunca sürüyor arkadaşlar. 30 günün sonunda arkadaşlar 1710 dolar sizin oluyor.
Evet arkadaşlar buradan çıkıyoruz ve geldik, nasıl yatırım yapacağız buraya tekrardan onu göstereyim. Bakın yeniden şarj et butonu var. Oradan TRC 20 var. Yani Binance hesabınızdan arkadaşlar dolar ve TRX'e yatırım yapabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar sitelerimiz patlayan siteler, haberiniz olsun. Bunu her videoda, her yatırımlı sitede bunu söylüyorum arkadaşlar. Hani çünkü hani sorumluluk ve mesuliyet tamamen size ait. Ben bunu söylemekte mükellefim. Arkadaşlar dediğim gibi bu siteler maalesef kısa ömürlü oluyor yani. Haberiniz olsun. Genelde bir hafta 10 gün sonra patlıyor. Ona göre yatırımlarınızı yapın arkadaşlar. Ben size kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyorum. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Ondan sonra devam edelim. Bakın yatırım kısmını gösterdim. Ondan sonra yaptık yatırımlarımızı. Bakın şurada ölçüm kısmı var altta. Arkadaşlar buraya geldiğimiz zaman ölçümü başlata bastığınız zaman arkadaşlar günlük dolarınızı alıyorsunuz arkadaşlar. Aldıktan sonra arkadaşlar ben paramı nasıl çekebilirim diyorsanız bakın geri çekilmek butonu var arkadaşlar. Ona basıyoruz. Bastıktan sonra arkadaşlar bakın para çekme limitini giriyorsunuz yukarıda ne kadar dolar varsa. Sonra para çekme adresinizi TRX veya dolar adresinizi koyuyorsunuz arkadaşlar. Sonra dediğim gibi güvenlik şifresini giriyorsunuz ve onaylama bastıktan sonra onaylamak hesabınıza geliyor arkadaşlar hızlı bir şekilde. Sonra arkadaşlar bakın burada arkadaşlarınızı davet et butonu var. Bakın. Bu benim davet kodum arkadaşlar. 453 652. Bakın ben bunu arkadaşlar videonun yorumlama kısmını arkadaşlar sabitleyeceğim. Ben size başta yanlış söyledim arkadaşlar. Ben sizin başta size yanlış söyledim. Benim davet kodum burada. Ben size videonun yorumlama kısmına bunu koyacağım arkadaşlar. Oradan basarak benim davet kodumla siteye üye olabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Bakın benim şeyim de burada, benim hesabımda. Şu an ben de bir şey alamadım arkadaşlar. Daha yeni üyeyim çünkü. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi buradan aşağılara indiğimiz zaman BTC, Ethereum, buradan kripto paraları görebiliyorsunuz değerlerini. Böyle arkadaşlar buradan da herhangi bir Telegram ve Telegram channel'dan bir sorunuz olabilirse onları sorabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet dostlarım, benim anlatacaklarım şu anlık bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Evet burada bakıyorum. Takımda da arkadaşlar ne kadar gelir ettiğiniz, toplam kaç kişi, bugün kazançları gösteriyor. Evet arkadaşlar benim diyeceklerim bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın dostlarım. Umarım bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hepinizi çok seviyorum. Yorum yazmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi günler.